Merhaba Tavuk Postası kanalı takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kümes boş. Ee, kümeste hayvanlarımızı arkadaşlar sattık. Ee, neden diye sorarsanız yemler pahalı. Ee, yani bir çuval yem iki yüz lira olmuş. Ee, şu piyasada da yani biraz da ee, bu şekilde süs tavukçuluğu veyahut işte civciv için bakılan hayvanlar biraz sıkıntı oluyor. Yani çünkü neden sadece civciv için, yumurta için bakıyorsun? Ee, geliri çok aşırı değil. Ee, ondan dolayı şey yapmıyor. Yani hani kar elde edemiyorsun. Ee, piyasada zaten arpa, buğday falan şu an yok. Kuraklık malum. Bakın şurada bir tane Brahma horozumuz kaldı. Hakiki. Bunlar satlık. Ee, şurada işte dedim iki tane kaldı. Bunlar zaten sattık. Onlar şey değil. Ee, şu an zaten sadece bir tane orijinal Brahmamız. Bir tane de şurada gördüğünüz şey var. Sultan horozu. Bakın şöyle o da kaçıyor. Sadece dedim onlar var. Onlara dedim bakıyoruz. Ee, yani bu iş evet güzel, zevkli, hoş, ee, sıkıntı yok ama bu yem pahalılığında yani bugün buğday bulamıyoruz. Yem deseniz zaten almış başını gitmiş. Ee, yani hani şu an piyasada tek kelimeyle üretmeyin diyorlar. Ha, biz de üretmiyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Sadece bunlar kaldı işte. Bunların da dedim zaten bir ikisini şey yaptık, verdik. Sadece işte dediğim gibi Sultan'la büyük Brahmamız kaldı. Onlar da işte zamanla e, müşterilerini bulur satarız yani. Problem değil. E, ondan sonra da zaten bir işte hal çaresine bakacağız. Başka bir e, sistem uygulayacağız. Başka bir yöntem uygulayacağız. E, şu an işte durum bu. E, evet, biraz insan haliyle üzülmüyor değil. Üzülüyor. Çünkü niye bir emek veriyorsun? Ee, emeğinin karşılığınızı alma, almayı bekliyorsunuz ama emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz yani. Alsanız da çok cüzi bir miktar. Yani hani e, ilk videolarımda da söyledim.
Ee, şöyle durumlar var arkadaşlar. Hani bu işler kolay değil. Bunun e, hastalığı var, ölümü var, kalımı var. Yani günlük bakmak zorundasınız. Hayatınızda çoğu şeyden fedakarlık yapıyorsunuz. Bir yere gideceksiniz, gidemiyorsunuz. Bir şeyler yapacaksınız, yapamıyorsunuz. Ee, hayatınızdan hani kısacası şöyle bir şey diyeyim. Sosyalliğinizden kısıp bunlarla ilgileniyorsunuz. Ve haliyle beklentiler içine giriyorsunuz. Ama beklentileriniz e, karşılanmıyor. Ha, şu durumda da pek fazla dedim hani mantıklı değil bu işleri bu şekilde yapmak. Onun için şimdilik e, bir reklam arası verdik. Ha, zamanla tekrar yapar mıyız? Yaparız tabii ki. Neden olmasın? Çünkü tavukları seviyoruz.